Herkese merhabalar. Bugün Çeşme'deyim ve Çeşme Kalesi hakkında sizlere şöyle kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Bence Türkiye'nin en iyi kalelerinden bir tanesi, en iyi manzara sahip kalelerinden bir tanesi Bodrum Kalesi gibi. Çok güzel bir manzarası var buranın da. Bu kalenin inşası için aşağı yukarı 500 yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. 1508-1509 yıllarında Osmanlı döneminde buraya bir kale yaptırılmak isteniyor. Bunun sebebini de şöyle açıklamak lazım. O dönemde Akdeniz Ege bölgesinde korsancılık faaliyetleri çok fazla. Bundan kaynaklı da kıyı bölgelerinde yerleşim çok olmuyor. Genellikle 2 kilometre, 3 kilometre iç kısma yerleşim yapıyorlar. Bundan dolayı da yoğun saldırılardan dolayı da buraya bir Çeşme Kalesi inşa ediliyor açıkçası. İşte 1508-1509 yıllarında dönemin Aydın Valisi Mir Haydar Paşa aracılığıyla Mimar Ahmetoğlu Mehmet'e bu kale inşa ettiriliyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de bu kalenin geçtiğini biliyoruz. Efendime söyleyeyim. Onun dışında burada bizim için ilginç bir durum. Bakın hemen karşımızda Ege Denizi'ni görebiliyoruz. Osmanlı döneminde deniz tabii ki orada değildi. Kalenin dibinde yer alıyordu. Yani bu noktadaydı. Fakat deniz dolduruldu ve günümüzde de bu manzaraya sahip oldu. Onun dışında Evliya Çelebi seyahatnamesinde kalenin içerisinde bir caminin olduğunu, işte askerlerin böyle bir süre burada kaldığını söylüyor. Yani bir üst bölgesi olarak kullanılmış demek mümkün. Kalenin ön tarafında işte Cezayirli Gazi Hasan Paşa'nın yine heykelini görebiliyoruz. Osmanlı-Rus Savaşı'nın olduğu dönemde aşağı yukarı 1700'lü yıllarda, yani günümüzden 250-270 yıl öncesinde Osmanlı-Rus Savaşı var. Ve burada da şunu hayal etmeniz lazım. Hemen Ege Denizi'nde bakın o karşı alanda Rus donanması yer alıyordu. Ve o dönemde de işte Osmanlı'nın sadrazamı da Hayrettin Paşa ve saldırıya geçmek istemiyor ve geri planda kalıyor. İşte bizim Cezayirli Gazi Hasan Paşa da açıkçası kendi hareket ederek Rus amiral gemisini patlatıyor ve çıkan yangında diğer gemilere sıçrıyor ve Osmanlı donanması ciddi anlamda geri püskürtmüş oluyor aslında Rus donanmasını. Bunu söylemek mümkün. Bundan dolayı da Cezayirli Gazi Hasan Paşa'nın kalenin önünde heykelini görebiliyoruz. Aslan heykeliyle birlikte yer alıyor. Şu an zaten içerisinde bulunduğum alanda Cezayirli Gazi Hasan Paşa Kulesi olarak geçiyor.
Bu kale bir nevi müze. Ziyaret ettiğinizde farklı farklı bölümler var. Bu bölümlerde Osmanlı-Rus Savaşı'na ait bazı şeyler görebiliyoruz. Çeşme civarında, etrafında işte keşfedilmiş, bazı antik kentlerde keşfedilmiş çanak çömlekler gibi farklı farklı materyalleri yine burada görmek mümkün. Onu söyleyebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Kalenin içerisindeki bölümlere bir bakalım neler varmış. Bu bölgede bakın sağ taraftan çıktığınızda işte merdivenleri takip ettiğimizde Çeşme'nin muhteşem kalesini görebiliyoruz. Fakat öncesinde ben sizlere kalenin içerisindeki bölümlerden bazı kesitler göstereceğim. Sonrasında da Çeşme'nin muhteşem manzarasını göreceğiz burada. Kaleye giriş yaptıktan sonra tabii ki müze kartlarını kullanmak gerekiyor. Hemen bu merdivenden çıktığımızda bakın karşıda Hasan Paşa'nın kulesini görmek mümkünken hemen sağ tarafta Ceneviz Kulesi'ni görüyoruz. Burada da toplar var. Özellikle bu top 1770 yılında Osmanlı ve Rus donanması arasında çıkan o savaş sonucunda Rus amiral gemisi Yustafey'den çıkarılmış. Yani önemli bir top. Yani aşağı yukarı 250 yıllık bir topu burada görmek mümkün. Bu kulelerden sonra Osmanlı-Rus Deniz Savaşı Salonu diye bir bölümümüz var. Buraya geldiğimizde neler görüyoruz? Bakın Rus sikkelerini görmek mümkün, yani paralarını. Burada yine Rus subay kılıcı ve kını var. Gerçekten bakın böyle Burcu Zafer kalyonu yine burada yer alıyor. Evet. Yani Rus donanmasıyla Osmanlı donanması döneminde çıkan savaştan bazı bölümleri, kalıntıları yine burada görebiliyoruz. Yine burada bakın Rus nişanlarını görmek mümkün. 1770 yılında olan bu savaş sonucunda Osmanlı tabii ki de bir yenilgi alıyor. Ruslar yeniyorlar. Bu savaş sonucunda neler karşımıza çıkıyor? Ruslar için çok önemli bir savaş. Öyle ki işte burada gördüğünüz gibi Rusya'da Çeşme Kilisesi inşa ediliyor. Günümüzdeki Çeşme'nin ismi. İşte Çeşme sütunu yine buraya inşa ediliyor. Bakın yine burada Çeşme Hamamı dediğimiz bir hamam inşa ediliyor. Osmanlı açısından bakacak olursak bu savaş sonucunda Osmanlı denizde, donanmada geride olduğunu fark ediyorlar. Ve bu anlamda da 1773 yılında bir kurs niteliği taşıyan ve bugünkü anlamda aslında matematik okulu diyebileceğimiz Mektebi Riyaziye ile yine aynı yıl bugün Deniz Mühendishanesi olarak da bilinen Tersane kuruluyor. İleriki yıllarda tersanenin askeri uzantısının Deniz Harp Okulu olarak, diğer yönden de sivil uzantısının da İstanbul Teknik Üniversitesi olarak karşımıza çıkacağını söylemek mümkün. Yani günümüzdeki bu işte üniversitelerin aslında temeli bu savaş sonucunda ortaya çıkmış. Bunu söylemek mümkün. Yine bu bölümden çıktığımızda karşımıza başka bölümler çıkacak. Hadi onlara bakalım. Kulelerden sonra Osmanlı-Rus Savaşı bölümünden sonra bakın burada amforaları görüyoruz. Amforaların çok farklı çeşitleri vardır. Hemen burada dikkatlice bir bakalım. Bakın ucu sivri olan özellikle bizim için ya da geniş olan şöyle burada görebiliyoruz. Mümkün. Amforalar o dönemin küçük mini buzdolapları. Bunu söylemek mümkün. Özellikle Roma döneminde olduğunu söylememiz lazım. Bu bölümden çıktığımızda arkeoloji salonu hemen sağ tarafımızda kalıyor. Arkeoloji salonunda karşımıza çıkan ufak buluntular var. Şöyle kısaca göstermek istiyorum. Özellikle Bağlar Arası Tunç Çağı, yani aşağı yukarı 4000 yıl öncesine gideceğimiz buluntular. Bunların tamamı Çeşme'de ortaya çıkmış. Bakın cam kapları görebiliyoruz. Yine yan tarafımızda sikke bölümü var. Sikkeler çok önemlidir. Bakın Osmanlı dönemi sikkelerini görebiliyoruz. Bizans dönemi sikkelere bakın. Şurada M var. Bir köle satın alabileceğinizi gösteriyor bu sikke. Bunları görmek mümkün. Yine Roma sikkelerini burada görebiliyoruz bakın. Yani sikke salonu, Bağlar arası salonu burası. 4000 yıl öncesine kadar giden tarih. Burada da Erythrai salonu var. Çeşme'de bir antik kentimiz var. Erythrai antik kenti. Bu kentte ortaya çıkmış bakın kandiller, takılar, figürünlerimiz var burada. Yine görmek mümkün. Burada bir Kore heykelimiz var. Pişmiş topraktan yapılmış yine kapları burada görmek mümkün. Yani 3 tane salonumuz yan yana yer alıyor. Erythrai, sikke bölümü ve son olarak da Bağlar Arası kazı alanında ortaya çıkan bölümler. Buradan sonra merdivenle yukarı çıkacağız ve manzaraya doğru yavaş yavaş gireceğiz. Şöyle bir bölüm takip edeceğiz. Bakın insanlar yukarı doğru çıkıyor. Bizim amacımız Muhteşem manzaralar göstermek burada. Bölümlerden sonra bu rampayı takip ettiğimizde burada Umur Bey Kulesi'ni görmek mümkün. İki tane kule görmüştük. Bu kulelerden bir tanesi Hasan Paşa'ya ait, bir tanesi de Ceneviz Kulesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada da Umur Bey Kulesi'ni görüyoruz. Burada nelerimiz var? Bakın 19. yüzyıl Roma mermer heykelleri. Efendime söyleyeyim. Yine erkek ayağı bakın burada. Tabii ki Roma dönemine ait heykelleri de yine burada görebiliyoruz. Şöyle. Zırhlı komutan heykeli yine burada karşımızda. Böyle mezar stellerini yine görebiliyoruz. Umur Bey Kulesi'nden çıktığımızda bu merdivenlerle yukarıya doğru çıkacağız. Umur Bey Kulesi'nin üst kısmında size şöyle bir çeşme manzarasını gösterelim. Evet. Manzaramız burada. Tabii çok daha güzel manzara var. Hedefimiz yukarıya çıkmak. Sonra en sağ üstte bir kule var. Oradan güzel bir görüntü alacağız. Yine kalenin iç kısmında bakın büyük amforaları görmek mümkün. Şimdi ikinci Beyazıt Kulesi'nin olduğu bölgedeyiz. Bakalım. Kalenin arka tarafında Çeşme kısmını görmek mümkün. Ama asıl manzara burada. Şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten değiyor yani bu kaleye çıkmaya. Kalenin artık en uç noktasındayız. Ve gerçekten muhteşem bir manzara var. Gerçekten muhteşem. Hemen marina karşımızda, Çeşme Limanı da karşımızda yer alıyor. Ve son kulemiz de Çaka Bey Kulesi. Yine burada Çaka Bey Kulesi'ni görmek mümkün.